Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Han Kanal var yanımda ve arkamda gördüğünüz tatlı mı tatlış arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar bugün çok farklı bir şey yapacağız. Han Kanalcığım sen söylemek ister misin?
Ya aslında çok farklı bir konsept yapacağız arkadaşlar. Şöyle anlatalım. Bir tane arkadaş gelecek birazdan buraya. Ve konuşacağımız kişi hem ekibimizin hem de bizim hater'ımız. Onunla muhabbet edeceğiz. Neden bizi sevmiyor onu öğrenmeye çalışacağız. Bizim de acaba onun kalbini kırdığımız noktalar mı var? Neden küstürdük kendimizden ya da başka bir şeyden dolayı mı bizden nefret ediyor? Onları öğreneceğiz. Birazdan Discord'umuza gelecek. Zaten onu da dediğim gibi kimliğinin açıklanmasını istemediğimiz için sesini değiştireceğiz.
Evet.
Bu şekilde bir şekilde anlatabilirim yani. Başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim Han Kanalcığım. Evet arkadaşlar Han Kanal'ın dediği gibi bizim antimiz, hater'ımız birisi var ve bu sürekli bizi rahatsız eden birisiydi.
Rica ederim.
Ben de onu çağırdım. Böyle bir güzelce konuşalım dedim. Gel be hani derdin ne, neden sevmiyorsun bizi, neden bize karşısın? Gel dedim bir konuğumuz ol dedim. Bir soralım da neden? Kendisi tamam dedi, kabul etti ama dedi benim dedi sesimi değiştirin dedi. Ben kendi sesimin ifşa olmasını istemiyorum dedi. Anca o şekilde gelirim dedi. Ben de kabul ettim, tamam dedim. Ben dedim senin sesini değiştireceğim. Kendi sesin olarak vermeyeceğim dedim. Gel bakalım konuşalım dedim. Hem de arkadaşlara da soralım neden nefret ediyorlarmış bizden diye. Nefret edilecek insanlar değiliz tabii ki de. Hemen çağırıyorum o zaman. Evet, kapıda bekliyordu zaten. Gelebilirsin.
Geliyor mu? Heh.
Geliyor evet. Üstüme çıkarak geldi biraz ama. <laughs> Evet. Merhaba. İlk olarak yani nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum ama.
<laughs> Bizden niye nefret ediyorsun desene.
<laughs> Evet, onu diyeceğim zaten ama yani bilmiyorum, çok üzücü bir durum aslında arkadaşlar. Öncelikle merhaba. Ben yine de hoşgörülü bir insan olduğum için herkese karşı hoş geldin demek istiyorum sana da. Kimsin? Bizden neden nefret ediyorsun? Yani sen bir YouTuber mısın? Yani bu işle ilgileniyor musun? Kimsin de neden bizden nefret ediyorsun? Bunu sormak istiyorum. Evet. Sesini değiştirerek söyleyecek arkadaşlar. Bakalım neden nefret ediyormuş.
Merhaba, ben ismimi söylemek istemiyorum. Buraya çıkmamın amacı da sizinle yüzleşmek ve gerçekleri söylemek.
Hmm. Okey. Bizimle yüzleşmek ve gerçekleri söylemek. Peki, öyle olsun. Yani yüzleşelim, gerçekleri bir konuşalım. Neden nefret ediyorsun? Peki sen kimsin? Bize birazcık bahseder misin? Hadi bir YouTuber mısın? Neden bizden nefret ediyorsun? Seninle ne gibi ortak yönlerimiz var ki bizden nefret ediyorsun?
Öncelikle ben YouTuber değilim.
Hmm.
Sürekli Adopt Me oynayan, Roblox oynayan bir bireyim. Sizin kanallarınızı da uzun zamandır görüyorum ama ikinizi de hiç sevmiyorum.
Hmm.
Özellikle Kübra Nisa'yı hiç sevmiyorum. Hoşlanmıyorum senden.
Ya şimdi tabii ki hani belki hani onun sevdiği oyun olabilir Kübra. Hani bundan bir gelir elde ediliyor kafasıyla bakarak şey yapılıyor biraz daha bize davranıyor. Yani YouTuber'ların çoğuna böyle davranılıyor.
Hı hı.
Ondan dolayı nefret ediyor olabilir tabii ki.
Evet, şimdi şöyle söylemek istiyorum. Tabii ki sevip sevmemek size bağlı ama herkes birbirine karşı saygılı olmak zorunda. Çünkü biz bunu sevdiğimiz için yapıyoruz bir nevi. Bizim gibi bu oyunu seven insanlar için, onların yüzünü güldürmek için, onları bir nebze de olsun eğlendirmek, mutlu etmek için. Ve biz bu işi severek yapıyoruz. Çoğu şey de para karşılığında değil. Elbette ki bazı bazı yönlerde olumlu yönleri var, artıları var ama gerçekten çoğu şey para için değil. Yani çünkü bir insan bir işi severek yapmazsa başarılı olamaz. Ben buna inanıyorum. Ve biz de başarılı olduğumuza inanıyoruz. Ben bildiğiniz gibi çok kısa bir süredir YouTube'dayım. 3,5 ay oldu yaklaşık. Ve bu 3,5 ayda da çok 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 büyük başarılar elde ettiğimi düşünüyorum. Çoğu insanın yapamadığı şeyleri yaptığımı düşünüyorum. Tabii bu konuda birçok arkadaşımın yardımı oldu. Özellikle Han kanalın çok büyük desteği oldu bana. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Kendisi de çok çok başarılı birisi benim için.
Teşekkür ediyorum.
Bu başarılara karşı sevip sevmemek sana bağlı ama saygı duymak zorundasın diye düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Neden nefret ettiğini hala anlayamadım ama eğer bizi sevmiyorsan izlemek zorunda değilsin tabii ki. İzlemezsin. Bu kadar yani izlemezsin biter. Ama nefretler savurarak insanlara kötü şeyler yazarak özellikle ben bizim hakkımızda kötü şeyler yazdığını bildiğim için seni çağırdım. Hiç hoş şeyler değil. Ben kim olduğunu ve neden yazdığını bilmiyorum ama seni ifşalayabilirim. Hani bulabilirim kim olduğunu da. Ama ben bunu yapmadım çünkü kötü bir insan olduğumu düşünmüyorum. Kötülük yapmak istemiyorum hiç kimseye karşı. Bu yüzden yapmak istemiyorum. Peki sana son olarak bir soru sormak istiyorum.
Neden bizden nefret ediyorsun? Bizim neyimizi, yani özellikle benden nefret ettiğini söyledin. Benden neden nefret ediyorsun özellikle? Ben özellikle ne yapıyorum ki seni bu kadar rahatsız ediyor? Bu sorunun cevabını alabilir miyim?
Senden nefret ediyorum çünkü Han Kanal sen gelmeden önce çok daha başarılıydı. Çok güzel bir ekibi vardı ve sen geldin, bu ekibi dağıttın. Han Kanal'ı sürekli, sürekli başarısız ettin. Bu yüzden seni hiç sevmiyorum. Sen Han Kanal'la Handaşların arasına girmiş birisin.
Evet.
Hmm.
Şimdi şöyle ben bir açıklık getirmek istiyorum bu konuya. Eğer bir saniye canım, ben bir konuşayım, sonra sana da söz hakkı vereceğim.
Ya şöyle, evet. Ay ben de konuşacağım. Tam konuş.
<laughs> Tamam. Şöyle bir şey var. Bunu ben herkes için söylüyorum. Arkadaşlar, ben kesinlikle Han Kanal'ın ekibinin arasına girmedim. Şöyle bir durum var. Eski ekip denilen bir şey varmış sizin tabirinizce. Ben bu ekipteki hiçbir kişiyi tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyorlar. Hiçbiriyle de tanışmadım zaten. Onlar da beni tanımadılar. Yani onlar Han Kanal'ın hayatından çıkalı çok çok uzun bir zaman geçti. Ve daha sonradan hani ben Han Kanal'ın hayatında oldum. Hani YouTube hayatında bundan bahsediyorum. Bunu da yanlış yere çekecek insanlar var. Bu yüzden açıklayayım. Ben yani o insanları hiç tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyorlar. Bunları onlara da sorabilirsiniz. Hani Kübra Nisa'yı tanıyor musun diye. Onlar da tanımıyoruz diyeceklerdir. Yani bu şekilde düşünmen çok yanlış. Dediğim gibi eski ekiple ilgili hiç kimseyi tanımıyorum. Onlar zaten kendi yolundalar. Bizler kendi yolumuzdayız. Onları izlemek isteyen tabii ki onları izleyebilir. Biz izlemek isteyen, bizim yanımızda olanlar, destek verenler de her zaman baş tacımız, çok sevdiğimiz insanlardır. Bunu zaten yakından takip eden insanlar bilir. Şu da var. Ben Han kanalın hayatına girdiğimde, yani YouTube hayatına girdiğimde, beraber bir şeyler yapmaya başladığımızda Han Kanal bana çok destek verdi. Çok çok yakından tanıdığım bir insan. Ve fikirli alışverişi yaptık. Bir sürü şey paylaştık onunla. Onu geri plana attığımı hiçbir zaman düşünmedim. Aksine ona her zaman destek oldum. Yani ben öyle düşünüyorum. Han Kanalcığım, söz sende. Sen ne demek istiyorsun bu söylediklerine karşılık?
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Yani hani eski ekip şöyle böyle değil de olay.
Hı hı.
Zaten sen onların hiçbirini tanımıyorsun dediğin gibi. Onlar da seni tanımıyor.
Hı hı.
Ya bu ekibe yeni biri girdiği zaman hemen ilk sorulan sorulardan bir tanesi oluyor zaten. Hemen hani işte ekibe şu girdi bunun yüzünden dağıldı. Şu girdi bunun yüzünden dağıldı diye. Ya öyle bir şey yok yani. Zaten bir sıkıntı olduğunu da düşünmüyorum bununla ilgili. Yani senin kalbinde kırılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum Kübra, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bunu belki biz yanlış lanse ettik diyeyim ama ki bayağı uzun zamandır zaten o arkadaşlarla da görüşmüyoruz. Hani o şekilde oldu.
Hı hı.
Zaten sen tanımıyorsun.
Evet, yani dediğim gibi.
Böyle yani olay bu şekilde geliştiği için yani kimsenin kalbinin kırılacağı bir şey de yok. Yani özellikle Kübra'nın hani ekibi dağıttığı da yok. Ne Buse Duygu'nun, ne Gitarist TV'nin, ne Pamir'in, ne takım elbiseli oyuncunun. Tamamen kendi aramızda yaşanmış şeyler yani.
Yani kişisel bir tercih.
Bunların detayını vermem tabii. Ya tabii tabii kişiseldir bunlar.
Evet, tabii ki.
Yani burada gidip de anlatırsam saçma olur.
Hı hı.
Gerek yok.
Evet, yani demek istediğimiz kısaca şu ki ben bu insanları tanımam, onlar da beni tanımazlar. Bundan dolayı da aramızda bir problem bile olamaz. Tanımadığınız insanda da zaten bir problem olamaz.
Yani
Yani senin söylediğin şey çok yanlış ve saçma bir şey. Ben senin gerçekten bizi takip eden insan olduğunu da düşünmüyorum zaten. Gerçekten Han kanalı takip etsen, gerçekten severek bir şeyleri izleseydin zaten bilirdin hani bu insanlarla benim hiçbir şekilde tanışmış bile olmadığımı bilirdin. Bu yüzden yanlış mı desem, yalan mı desem kötü bir şey söylüyorsun diyeyim. Evet, son bir soru daha sormak istiyorum. Bizim içeriklerimizi neden kötülüyorsun? Neden kötü yorumlar yazıyorsun? Neden yani hani bizim yaptığımız şeyler sana neden kötü geliyor? Neden başarısız geliyor sence? Bunun bir sebebini açıklamanı istiyorum. Evet.
İçeriklerini beğenmiyorum çünkü çok çocuksu geliyor, çok saçma geliyor, ergenmiş gibi geliyor. Hiç hoşuma da gitmiyor. Kimsenin de beğendiğini zannetmiyorum zaten. Bence hiç başarılı değilsin ve bu işi bırakmalısın.
Şimdi şöyle, başarılı olup olmadığımı şu şekilde tartışalım seninle. Ben yaklaşık 3,5 aydır YouTube'dayım ve bundan daha önceden YouTube'la alakalı hiçbir tecrübem olmadı. Bu 3,5 ayda yaklaşık şu anda 45 bin abonem var ve bu 45 bin abonenin hepsi, hatta bunun iki katı, üç katı izleyen sayım var. Yani 200 bin, 300 bin izlemelerim var videolarım için. Bu çok büyük bir şey. Bu başarıyı sağlayabilen çok az insan var. Bu yüzden de kendimi başarısız asla görmüyorum. Aksine çok başarılı olduğuma inanıyorum ve her zaman severek, isteyerek yaptığım için de başarılı olacağımı düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben çünkü daha fazla konuşmak istemiyorum. Bir de şunu eklemek istiyorum. İçeriklerimin hiçbiri ergence ve saçma değil. Çünkü bizim gibi gördüğünüz arkadaşlarımız gibi Adopt Me'yi seven, Roblox'u seven, oyun oynamayı seven, oyun videosu izlemeyi seven, tatlı bir ses duymayı isteyen bütün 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 arkadaşlarımız bunları istiyor ve seviyorlar. Sen sevmeyebilirsin ki bu sevmemenin de sebebi kıskançlık bence.
Çekememezlik ve kötü niyet. Bu senin sorunun, kötü olabilirsin ama bu bana hiçbir şekilde etki edemez. Kötülerle savaşmayı da çok çok iyi biliyoruz. Asla da sana papuç bırakmayacağız. Ben bunları söylüyorum. Eklemek istediğin var mı Han Kanal?
Yo, teşekkür ediyorum ben düşüncelerini buraya gelip açıkça söylediği için.
Evet.
Yani birinden bence gereksiz bir şekilde nefret ediyor. Tamam birini sevmeyebilirsin ama nefret duymak çok kötü bir şey. Bunu bence değiştirmeli. Yaşı da hani bizden kat kat küçük şu anda. Bence bunu üzerine giderek değiştirebilir kendini.
Kesinlikle katılıyorum sana. Öncelikle zaten saygılı bir insan olmadığı kararındayız ve kendini de geliştirmemiş cahil bir insan gibi görüyorum ben onu. Çünkü ergence ve çocukça dediği şeyler dünya çapında popüler olan oyunlar ve herkesçe oynanılan, milyonlarca kişinin oynadığı, sevdiği bir oyun. Yani daha doğrusu bir platform diyeyim. Videolar içinde yani 200 bin kişinin, 300 bin kişinin, hatta Han Kanal için söyleyeyim. Yani 15-16 milyon izlenilen videoları var Han Kanal'ın. Bunları izleyen 16 milyon insan ergen veya <clears throat> çocuksu olamaz ya da aptal olamaz. 16 milyon insan aptalsa, yani aptal da bir tek sen mi akıllısın? Bence öncelikle bu soruyu kendine sor. Eğer 16 milyon kişinin aptal olduğunu düşünüyorsan da bence en büyük aptal sensin. Aa, gitti.
Hı hı. Doğaldır tabii ki. <laughs> Bir şey diyemedim.
<laughs>
Ama gelip katıldığı için tekrardan teşekkür ediyoruz.
Evet.
Dediğimiz gibi karşımızdaki kişinin adını ya da başka bir şeyini bir yerde paylaşmayacağız. Çünkü doğru olan budur. Ama yani bu sadece bir örnek hani gelip katılan. Bunun gibi bir sürü insan var.
Hı hı.
Çekimler sırasında da trolleyen çok insan oluyor. Bazıları sevdiği için hani şey yapmaya çalışıyor ama çok fazla olabiliyor böyle.
Evet, gerçekten de öyle. İnsanları sevip sevmemek bu kesinlikle sizin kişisel tercihinizdir. Ama herkese saygı duymak zorundasınız. Çünkü bir insan olarak, bir varlık olarak herkesin saygı duyulma zorunluluğu vardır. Bu kişisel bir haktır. Bunu bilmiyorsanız bence öğrenin. Başka söylemek istediğim aslında çok şey var ama terbiyem ya da vicdanım el vermiyor diyeyim. Sevdiğim insanlar, bizi seven insanlar iyi ki varlar. Hepsine çok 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 teşekkür ediyorum ve gerçekten sonsuz bir şekilde ben de onları çok seviyorum. Bu işi yaptığım için, onlarla olduğum için de çok mutluyum. Yanımda olan insanlar için de çok mutluyum. İyi ki varlar. Sen de iyi ki varsın. Ekibimiz de iyi ki var. Birlikte çok güzel işler yapıyoruz ve bu yolda ne kadar çok engel çıkarsa çıksın biz de o kadar çok savaşıp kazanacağız.
Evet. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve eğer bu videomu beğendiyseniz mutlaka yorumlara hater hakkında düşündüklerinizi yazın. Ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bizi sevmekten, sevgiyle kalmaktan sakın vazgeçmeyin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.